Alkent sitemizin kıymetli komşuları, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bu güzel yaz akşamında sitemizin geleneksel hale gelen Yaza Merhaba Partisi'nde sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz ve gururluyuz.
Son üç yıldır RE/MAX Alkent'in e, Yaza Merhaba Partisi'ne katılıyoruz.
Kentimiz gerçekten çok keyifli bir gece yaşıyor Havuz Kafe.
Alkent'te muazzam bir parti.
Ama hala kendini yıpratmadan gitgide daha iyiye giden bir parti.
RE/MAX Alkent ekibine çok teşekkür ederiz. Her sene olduğu gibi bu sene çok güzel bir iş çıkardılar. Biz çok eğlendik.
Ee, senelerce bu dostluğumuz, arkadaşlığımız devam eder.
Herkese bol bol tatilli, bol bol aşklı, keyifli yazlar diliyorum.
Bu güzel geceye katılım sağlayan Etiler Alkent sitesinin sakinlerine yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca bu gecenin hazırlanmasında emeği olan ekibime, RE/MAX Alkent ekibine çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki son teşekkürüm de Etiler Alkent sitesinin kıymetli çalışanlarına. iki bin yirmi altı yılında tekrar Alkent Sitesi Yaza Merhaba Partisi'nde görüşmek dileğiyle.